Ee, merhaba sayın basın mensupları, sevgili halkımız, sayın meslektaşlarım. Ee, biz burada bugün e, emeğimizin karşılığını alamadığımız için aylardır mücadelemizi sürdür, sürdürdüğümüze, sürdürmemize rağmen e, bizi kimsenin e, kale almadığı için tekrar bir eylem gerçekleştirdik. Aramızda ben Hekim Sen Hastane temsilcisi olarak buradayım. Hekim Birliği Sendikası, Genel Sağlık İş Sendikası ve A H E F Aile Hekimleri e, Federasyonu burada bulunmaktadır. Onlar adına ilk ben başlayacağım. Sonra Genel Sağlık İş e, Sendikası adına da arkadaşımız, temsilcimiz başlayacaklar. Biz emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir gelecek için görev başındayız. Biz başka Kamil Furtunlar, Ersin Aslanlar olmasın, yaşatmak için yaşamak istiyoruz diyenler, biz gecesi gündüzü olmayanlar, biz hasla, hastalandıran bu sağlık sistemine göz yummayan, toplum sağlıksızken nefes alamayanlar, biz bu gördüğünüz binalarda sistemin tüm başarısızlığının altında bırakılanlar, biz aylardır oyalama taktikleriyle yok sayılan, emeği hiçleştirilen, mesleği değersizleştirilenleriz. Biz kanun hükmünde kararname ve güvenlik soruşturmalarıyla, aile hekimliği ceza yönetmeliğiyle baskı altına alınmaya çalışanlarız. Tüm bu olumsuzluklara rağmen biz giderlerse gitsinlere boyun eğmeyenler, mesleğinin beyazını karanlığa ışık yapanlar, emek bizim, söz bizim diyoruz. Uzun mesailerde, yorucu nöbetlerde kışkırttığınız sağlık taleplerine yanıt vermeye çalışan emeğin sahibi olarak bizler, milyonlar, yoksulluk sınırı altı ödemelere, bizleri ölümüne çalıştıranlara, sağlıkta şiddeti üretilenlere karşı sözümüz var diyoruz. Yeni yasa teklifiyle yeniden farkına vardığınız gibi mecliste, ekranlarda yürüttüğünüz senaryolarınız hem bizlerin hem de toplumun gözünde artık hükümsüzdür. Aylar süren oyalamanın ardından yeni yasa teklifiyle emeğimizle yeniden alay ettiniz. Bizler emekliliğe yansıyacak temel ücret artışı talep ederken nitelikli şekilde ve baskı altında olmadan çalışabilmemiz için yeterli süre ve olanaklar, sağlıkta şiddetten arındırılmış çalışma alanları, toplumun daha az hastalanması için koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesini isterken, sizlerin bize reva gördüğü performansa dayalı sistemini dayatmak Emeğimiz için ayrılması gereken bütçeyi şehir hastanelerine kira ve hizmet bedeli olarak gömmek oldu. Sizin bizlere dayattığınız sağlıksızlığa karşı bizler bu gidişatı değiştirmek, sağlıklı bir gelecek için birlikteyiz. Bugünkü görev eylemimiz son değil. Bu bir itirazdır. Mecliste yürütülen senaryoyu reddediştir. Hakkımız olanı alana kadar hep birlikte sağlıksız politikalarınızın ve emek gaspınızın karşısında olmaya tüm gücümüzle devam edeceğiz. Tüm Türkiye'de hakları için, mesleğinin onuru için bir araya gelen milyonlar olarak biliyoruz ki emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir geleceği birlikte inşa edeceğiz. Emek bizim, son, so- söz bizim. Teşekkür ederim.
Ee, sevgili basın emekçileri, sevgili sağlık emekçisi arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım. Genel Sağlık İş e, Sendikası basın açıklaması. Yoğun ve fedakar bir şekilde sağlık hizmetinin etkin, verimli ve kesintisiz olarak sunulmasını gerçekleştirmek üzere görevlerini yapmakta olan sağlık çalışanları, siyasi iktidarın hatalı ve karar ve stratejileri nedeniyle özlük haklarından ve emeklerinin ekonomik karşılığından mahrum kalmaktadırlar. Aralık ayında hazırlanan tasarı ilk dillendirildiğinde genel sağlık işi olarak olumlu ama yetersiz olduğunu ifade etmiştik. Düzenlemenin temel maaş artışı ile birlikte tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde genişletilmesini beklerken üzerinden altı ay geçmiş, kırpıla kırpıla meclise eskisinden de kötü bu on dört maddelik teklif getirilmiştir. sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi iki tarihinden itibaren görüşülmeye başlanan sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi de sağlık çalışanlarının özlük haklarının ve ekonomik durumlarının iyileştirilmesi bakımından ihtiyacı karşılayacak nitelikte değildir. Mevcut haliyle bu yasa taslağı Aralık ayında gündeme gelen taslağın da gerisinde kalmış yetersiz bir düzenlemedir. Sabit ek ödemelerin genel bütçeden ödenecek olması olumlu olmakla birlikte bu düzenleme ek ödemeden mahsuplaşmaya yapılmadan hayata geçmesi gerekmektedir. Tasarı hekimlere hiçbir getirisi olmadığı gibi hiçbir sağlık çalışanına da Sağlık Bakanı'nın deyimiyle önemli iyileştirmeler asla getirmemektedir. Sağlığa uzaktan bakan bir Sağlık Bakanı'ndan, çalışana kin ve garez içinde olan bürokrattan ve kamu çalışanının yediği lokmada gözü olan iktidar milletvekilinden sağlık çalışanına, çalışanına hiçbir fayda gelmeyeceği ortadadır. Maaşlarımızın bütçeye yük olduğunu söyleyerek mecliste vekil olarak görev yapanlar, kamu çalışanlarının yoksulluk sınırı altında bir yaşam sürdüğünden bir haberdir.
Bizler ne istemekteyiz? Bizler sağlıkta etkin şiddet yasası bir an önce kanunla-, kanunlaşmasına, performansa dayalı ek ödeme sisteminde kalem oyunları değil, temel, temel ücretlerde artış yapılmasını, sağlık çalışanlarına insan onur-, onuruna yaraşır, emekliliğe yansıyan tek kalem maaş düzenlemesi, kademeli ek gösterge artışının tüm sağlık emekçilerini kapsayacak gerçekçi düzenlemesi bir an önce hayata geçirilmesini, beş bin beş yüz on sayılı emekli sandığı kanunun kaldırılmasını, geçmişe etkili doksan gün yıpranma payı düzenlemesi çok geç olmadan istemekteyiz. Sendikaların ve meslek örgütlerinin görüşlerini almadan yapılacak her türlü düzenlemenin eksik kalacağını ve tek kalemde maaşla yapılmayan hiçbir sözde artışı kabul etmediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Mücadelemiz haklarımızı alana kadar kararlılıkla sürecektir. Yaş- yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın genel sağlık iş, yaşasın birleşik kamu iş.
Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, değerli ekip arkadaşlarım. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak yıllardır süren mücadelemiz aynı kararlılıkla devam etmektedir. Sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmiştir. Ne acıdır ki sağlık sisteminin içinde bulunduğu sıkıntıları anlamak için komisyon tutanaklarına bile bakmak yeterlidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın on dört Mart tarihinde verdiği sözlerin kanun teklifinde dikkate alınmadığı, tasarıda birçok eksiklik olduğu, aile hekimlerine yönelik hiçbir iyileştirmenin olmadığını üzülerek görmekteyiz. Bugün aile sağlığı merkezleri tükenme noktasına gelmiştir. E, fahiş enflasyon artışı sebebiyle kirası, elektriği, personel giderleri, medikal malzemeleri temin edemez noktasına gelmiştir. E, hekimler kendilerini ifade edebilecek bürokratları artık mumla aramakta, hekimlerin dertlerini e, kimse dinlememektedir. E, sağlık sisteminin sağlığı bozuk, hekimler mutsuz ve umutsuzdur. Maalesef bürokratlar kanun yapıcıları yanlış yönlendirmektedir. Sorunlarımız kanun teklifi hazırlandığı sürecince muhataplarına ya anlatılamamış ya da muhataplarınca anlaşılamamıştır. Sağlıkta dönüşüm, sağlıkta çöküşe neden olmuştur. Mevcut kanun tasarısı sahipleri ve onlara akıl verenler çok geç olmadan vatandaşlarımızın ve hekimlerimizin, sağlık çalışanlarımızın hak ettiği kaliteli koruyucu sağlık hizmetlerini e, almak, e, politika üretmeye, dünyadaki örneklerini ortada olan modern Avrupa ülkelerini örnek almaya davet ediyoruz. E, aksi takdirde e, en temel anayasal haklarımızın e, olan koruyucu sağlık hizmetlerini almakta zorluk yaşamaktayız. E, unutmayın ki bu ülkede bir hekim sorunu yoktur. Bu ülkede hekimlerin sorunlarını anlamayan bürokratlar vardır.